La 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 la. Oyuncaklarımla oynamayı çok seviyorum. Oyuncaklarımı çok seviyorum. Aa, karnım acıktı. Aşağı ineyim de bari annemle babam bana yemek hazırlasın. Gidelim bakalım şöyle. Aa, onlar bir şey konuşuyor. Fısır fısır ne konuşuyor bunlar böyle?
Hanım ne yapacağız? Tefeciler eve gelecek. Borç batağındayız. Borcu ödeyemedim. Ne yapacağız?
Bilmiyorum Ahmet Bey, ne yapacağız? Böyle giderse çok fakir kalacağız. Yiyecek yemeğimiz bile yok.
Evet evet. E, Vallahi her an tefeciler gelebilir. Çok korkuyorum. Biliyorsun eğer gelirse bizi öldürürler. Ne yapacağız biz, ne yapacağız?
Biliyorum, sus sus, tamam mı? Gürol duyacak, tamam mı? Sonra çok korkar çocuk.
Allah Allah, bunlar ne konuşuyor böyle? Neyse aman, muhabbet ediyorlardır. E, la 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 la. Anne baba.
Sus sus.
Ya benim karnım çok acıktı.
Ee, hoş geldin Gürol.
E, yemek var mı?
Ee, şey e, çocuğum şimdi yemek yok. Ben sana akşama bulup getireceğim, tamam mı? Sen hadi yukarı çık, oyuncaklarınla oyna.
Evet. Evet oğlum evet. Ben akşama sana getireceğim, merak etme. Çok güzel bir salam ekmek getireceğim sana.
Baba öyle diyorsun bir haftadır ama getirmiyorsun. Hep boş ekmek yiyorum ben. Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba?
Ee, sen boş ver, boş ver kapıyı kimin çaldığını. Ee, neyse hadi sen yukarı çık, yukarı çık hadi. Tamam mı hadi.
Hadi yukarı çık evladım, sakın biz diyene kadar inme.
Hadi oğlum. Hadi aynen, sakın inme aşağıya.
İyi tamam anne baba, çıkıyorum yukarı. Allah Allah, ne oldu ya bunlara böyle?
Tamam hanım, korkma, merak etme. Ben şimdi onlarla konuşacağım, merak etme, tamam mı? Sen yeter ki korkma.
Dikkat et ne olursun Ahmet Bey.
Kapıyı aç! Kapıyı aç! Tamam tamam. E, merhaba tek göz Ahmet. E, ne oldu? Bir sıkıntım var. Ben sana ne demiştim? Benim borcumu öde. Yoksa ne yaparım? Biliyorum biliyorum Ahmet. Ama ne yapayım yani? E, borcunu ödeyemedim. Para bulamadım.
Söz veriyorum ödeyeceğiz, söz veriyorum ödeyeceğiz tek göz Ahmet.
Evet evet. Söz veriyorum paranı ödeyeceğim senin tek göz Ahmet, tamam mı? Ben sana ne demiştim? Bana paranı ödemezsen senin canını alırım demiştim. Ama bir dakika, yapma bunu, yapma, çocuğum var. Gel lan bunu, öldüreceğim seni. Al bakayım, al bakayım. Aa, aa, kaç oğlum kaç.
Yapmayın, yapmayın ne olursunuz.
Oğlum kaç oğlum, oğlum kaç. Oğlum geberin geberin.
Aa, aa, olamaz olamaz olamaz. Hemen kaçmam lazım. Babam bana kaç dedi. <laughs> Kaçmam lazım kaçmam lazım, olamaz. Bu da kim ya? Evimize giren kimdi böyle?
Ya, çocuk nerede, çocuk nerede? Ya, neredesin senin küçük böyle, seni de şimdi bulup işini bitireceğim. Ya, çocuk yok, çocuk kaçmış. Neyse, ben amacıma ulaştım zaten. En iyisi köyüme geri gideyim. Bana borcunu ödemeyen kişi ebed işini bitiririm. <laughs>
Hayır olamaz. Bu da kimdi? Elinde silahı vardı. Anneciğim babacığım, acaba onlara bir şey oldu mu? Eve gideyim bakayım, acaba ne yapıyorlar? Anne baba. Hı? Anne baba, anne baba, iyi misiniz? Anneciğim babacığım iyi misiniz? Hadi uyanın kalkın. Aa, kan akıyor buradan. Annem babam ölmüş mü? Anneciğim babacığım. <laughs> Anne baba sizi çok seviyorum. Hadi uyanın anne. Hadi uyanın. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım?
La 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 la.
Ben ne yapacağım şimdi?
Aa, bu da ne? Aa, küçük çocuk merhaba. Ee, benim adım Gökçe. Sen neden ağlıyorsun? <gasps> Burada ne olmuş böyle?
Merhaba çocuk. Annemle babam bir tane takım elbiseli adam geldi öldürdü.
Aa, inanmıyorum. Aa, tamam tamam üzülme. Hadi gel sen bu evden çık. Bunları görmen seni daha çok üzer. Hadi gel benimle.
<laughs> Hayır. Ben şimdi ne yapacağım? Annem babam yok artık hayatta.
Hmm.
Zaten fakir birisiydik.
Anneni babanı kim öldürdü? Kim öldürdü görebildin mi?
Bilmiyorum. Tek göz Ahmet falan diyorlardı. Tek gözü vardı.
Tek göz Ahmet mi?
Sen tanıyor musun onu?
Tabii ki tanıyorum. Şehirdeki herkes tanır. Çok tehlikeli bir adamdır. O bir tefeci gerçekten çok korkunç. Aa, ama onu yenebilirsin, tamam mı? Annene babanın intikamını alabilirsin.
Ben ne salacağım ki ama ben daha çok küçük bir çocuğum. Baksana boyuma. Ben daha beş yaşındayım. Ne olacak?
Ben sana yardım edeceğim. Sen hiç merak etme. Hadi gel beni takip et, tamam mı?
Hı, nereye gidiyoruz peki şu anda?
Ee, Ben seni götüreceğim. Hadi gel bakalım. Gelişip büyüyeceksin. Sonra da o tek göz Ahmet'in intikamını alacağız seninle birlikte. Gel bakalım.
Tamam bakalım.
Hadi gel bakalım. Seni getireceğim yer bu spor salonu. Bu içeride de Mustafa abi var.
Aa.
Aa, merhaba Mustafa abi. Nasılsın bakalım?
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz bakalım. Oo, bu senin yeni arkadaşın mı Gökçe'cim?
Hoş bulduk.
Merhaba evlat, adın ne senin?
Evet.
Benim benim adım Gürol.
Sen neden ağlıyorsun bakalım evladım, ne oldu sana?
Bir şey olmadı. Ben en iyisi gideyim buradan.
Söyle söyle. Hayır hayır dur.
<laughs>
Mustafa abi her şeyi anlatabiliriz. Mustafa abi tek göz Ahmet Gürol'un annesiyle babasını öldürdü. Ve biz de ondan intikam alacağız. Gürol'u çok kaslı ve çok geliştir, olur mu? Onun işini bitirelim.
Evet Mustafa abi. Benim annemle babamı tek gözlü bir tane adam varmış. Onlar geldi öldürdüler. <laughs>
Oo, çok üzüldüm gerçekten evladım. Ee, sen merak etme ama ben seni şimdi geliştireceğim. O tek göz Ahmet'i bu köyde hiç kimse sevmez. Çok baş belası birisi gerçekten. Ama seni öyle bir geliştireceğim ki gerçekten hayatındaki böyle bir gelişim göremeyeceksin. Bu sayede tek göz Ahmet'i gidip öldürebilirsin evladım, tamam mı?
Tamam Mustafa abi. İntikamımı almak istiyorum.
Yaşasın.
Annemle babamı öldüren kişilerin kanı yerde kalmasın. Onların işini bitireyim.
Tamamdır bakalım. Hadi gel bakalım evlat. İlk önce yumruklarını kuvvetleştirmemiz lazım. Ee, gel bakayım bir yumruk at bakayım şuraya.
Yumruk mu? Tamam. E, atayım o zaman. E, şöyle. Ih, oldu mu?
Aa, şey, bir kez daha dene bakalım ama bu sefer daha da sert yumruk vur, tamam mı? Ne kadar sert olursa yumruğun o kadar yani tek göz Ahmet'in işini bitirmek kolay olur evladım.
Tamamdır bakalım Mustafa abi. E, o zaman şöyle geliyorum. Geliyorum. Hı, aa, elim acıdı. <laughs> Elim acıdı. Elim.
Hı, tamam o zaman şöyle yapalım. Şimdi ben sana bir tane iksir vereceğim. Güç iksiri. Sen bunu içeceksin. Al bakalım şöyle. Ondan sonra biraz daha gelişip vurabilirsin bakalım.
Hı, bunu mu içeceğim?
Evet, iç bakalım şimdi.
Tamam bakalım içelim o zaman şunu. Ha? Oha, benim boyum Bana ne oldu böyle?
Vay
Bu sana verdiğim güç iksiriydi bakalım evladım. Şimdi bir kez daha vurmayı dene. Sen artık büyük birisi oldun.
Vay canına, boyum büyüdü, şuna bak.
Gürol çok iyi oldun gerçekten.
Oo, yakışıklı oldun mu?
<laughs> İnanılmaz yakışıklı oldun.
Baksana bir.
Büyüyünce daha da güzelleştin.
Hadi bakalım evladım, şimdi bir kez daha vur bakalım, nasıl vuracaksın?
Tamamdır bakalım Mustafa abi. Şimdi daha da sert ve daha da kuvvetli vuracağım. Hadi bakalım, geliyorum. Ha, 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 ha. Al bakalım bir de şuradan, bir de şuradan, ha, bir de şöyle. Oo, baksana, boks torbasını kırdım.
Vay canına, gerçekten de mükemmel kuvvetli oldun.
Vay be. <laughs>
Aferin bakalım sana.
Artık geliştiğime göre intikam alabilirim.
Hayır hayır dur, daha değil daha değil. Seni biraz daha kaslı yapmamız lazım. Biraz daha size geliştirmemiz lazım. Hadi gel bakalım. Şimdi dumbbellları kaldıracaksın. Ağırlık kaldırma yapacaksın. Ve bu sayede kaslı olacaksın, tamam mı?
Tamamdır bakalım Mustafa abi. O zaman şöyle bir tane dumbbell alıyorum elime. Sonra diğer dumbbell da şöyle elime alıyorum. Evet Mustafa abi. E, ne yapacağım şimdi bunları?
Şimdi yukarı aşağı kaldır. Hadi bakalım, yapabilirsin Gürol.
Tamamdır Mustafa abi, yapıyorum.
Hadi.
Annem babam için yapacağım ben bunu. Ha bir, ha iki, ha üç, ha dört,
Kaldır kaldır hadi yap bakalım. O tek göz Ahmet'in işini bitir.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Oh, oh, tamamdır Ahmet abi. Ama ben çok yoruldum, çok yoruldum gerçekten.
Tamam, şöyle yapacağız o zaman. Birazcık bu ağırlıklarla birlikte buranın içine iki tur atman lazım.
Tamam, koşuyorum. Şöyle bir, oh, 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 çok yoruldum, çok yoruldum.
Hadi başarabilirsin. Ayağa kalk.
Tamam, ben sana bir tane daha güç iksiri vereceğim. Al bakalım şu güç iksirini. Şöyle bunu iç bakalım, tamam mı?
Tamam Ahmet abi, içeyim mi hemen?
Ee, dur dur içme. Ağırlıkları bir on defa daha kaldır, ondan sonra iç, tamam mı? İyice etkesin çünkü iksir.
Ha, iyice etki etmesi için birazcık daha ağırlık kaldırmam gerekiyor, anladım. Tamam o zaman kaldırayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi. Hadi.
Oh, oh.
Oh, yaşasın.
Hadi bakalım, şimdi iksir içebilirsin evlat.
Tamamdır bakalım abi. Mustafa abi, artık içiyorum o zaman iksiri. Şöyle içelim bakalım. Oo, vay canına.
Oo.
Oo, şuna baksanıza, ne kadar da kaslı oldum.
Evet, istediğim form buydu. Aferin bakalım sana.
Mustafa abi sen bir dahisin.
Vay canına.
Ee, Gürol.
Tek göz Ahmet senden bu saatten sonra çok korksun.
Evet, o şimdi gideceğim, tek göz Ahmet'in işini bitireceğim. Artık ben çok kaslıyım, çok güçlüyüm. Annemle babamın intikamını alacağım.
Yaşasın.
Hadi bakalım evlat. Başarılar sana, o tek göz Ahmet'in işini bitirmeden gelme.
Teşekkür ederim Mustafa abi sana. İyi bakalım. Hadi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Tek göz Ahmet'i öldüreceğim.
Dur. Ben de seninle geleceğim. Dur. Seni asla yalnız bırakmam. Hem benim silahım var, tamam mı? Onun işini bitirelim.
Oo, senin silahın da mı var? Vay canına, ne kadar da havalı. E, tamam o zaman. Hadi gel, tek göz Ahmet'in köyünü sen biliyorsundur, öyle değil mi? Oraya gidelim.
Evet, seni oraya götüreceğim. Mustafa abi sana çok minnettarız. Hadi gel bakalım.
Hadi evlat, görüşürüz bakalım çocuklar.
Görüşürüz Mustafa abi. Gidelim, tek göz Ahmet'in işini bitirelim.
Başkan ne yaptın? Borcunu alabildin mi?
Hayır alamadım ama neyse ki onları öldürdüm. Biliyorsunuz yani bize borcunu ödemeyenin sonu ölümdür.
<laughs> İyi yapmışım vallahi başkan. Evet, iyi yapmışım vallahi başkan, helal sana.
Tabii ki de yani bize borcunu ödemeyenin kafasına sıkarız oğlum. <laughs>
Gökçe arkadaşım, görüyor musun? Baksana, tek göz Ahmetler orada konuşma yapıyor. Hadi gidip öldürelim onları.
Evet. Onun yeri burası. Hadi gel gidelim. Onların işini bitirelim.
Hadi gel bakalım. Ehem, ehem, ehem. Ee, hey tek göz Ahmet, bana bak bakalım bir.
Aa, lan velet sana ne oldu böyle?
Ha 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 ha. Görmüş olduğun gibi artık çok güçlüyüm ve kaslıyım. Sen benim annemle babamı öldürdün ve intikamını almaya geldim. Senin işini bitireceğim.
Ha, ne kadar kaslı olursan ol. Bak yanımda üç tane adamım var benim. Hadi beyler saldırın şunlara.
İyi ama başkan bu çok kaslı, nasıl yapacağız?
Ulan sen bana itaat etmiyor musun?
Tamam o zaman şöyle yapayım. Ben onları direkt kendi ellerimle öldüreyim. Al bakayım şöyle sana. Al bakayım sen de. Ha, sana bir yumruk vereyim sana. Ha ha, gördün mü bakalım tek göz Ahmet ne oldu?
Aa, nasıl yani? Adamları tek yumrukla öldürdün.
Ve şimdi sıra sende. Sen benim annemle babamı öldürdün. Ve ben de seni şimdi öldüreceğim. Gel bakalım sana. Şöyle al bakayım.
Aa!
Haha, işte bu.
Vay be.
Hepsini öldürdüm.
Yaşasın.
Tek göz Ahmet ve adamlarını öldürdüm. Bundan sonra artık bütün herkes köyde rahat yaşayabilir Gökçe'cim, tamam merak etme.
Çok teşekkür ederiz Gürol. Hepsi senin sayende. Ailenle babanın intikamını da aldın. Yaşasın.
İşte bu. Ama annemle babam hala geri gelmedi. Onları çok özlüyorum. Keşke bunları görebilselerdi. Ama neyse ki onların intikamını aldım. Kanı yerde kalmadı. Neyse bakalım. Hadi gel gidelim Gökçe, seninle birlikte köyde dondurma yiyelim. Sana gel dondurma ısmarlayayım.
Hadi.
Dondurma sever misin?
Ben seni hiç yalnız bırakmayacağım. Evet, dondurmaya da bayılırım ayrıca. <laughs>
Hadi gel gidelim bakalım, beraber dondurma yiyelim.